Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Sizlerin kanalına hoş geldiniz. Şu anda diyorsunuz ki bu hatta ben video adını ne koyacağım bulamadım. Bir dakika ya. He. Neyse şöyle başlayalım da. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu internette kutu açılımı videoları falan filan var. Ben böyle bir kutu açılımı falan filan gibi bir şey yapmayacağım. Aslında yapabilirdim ama neyi anlatacağım ki yani bilmiyorum ki neyi anlatacağımı. Ve oyun yani daha çok oyunla alakalı olduğu için bana biraz saçma gelebilirdi. Ama size bir bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Biliyorsunuz ki Samsung telefon kullanırım her zaman. Dedim ki bir değişiklik olsun demiştim. Biliyorsunuz yakından tanıyanlar bilir, Facebook'tan falan tanıyanlar. Bir değişiklik olsun demiştim. Ve iPhone almıştım. iPhone 6 Plus mı öyle bir şey bilmiyorum. Plus mı öyle bir telefon aldım. Ondan sonra baktım ki ancak o telefonu bir gün dayanabildim. Hemen geri gönderdim. Dayanamadım yani. Anladım ki ben iPhone'la falan filan uğraşamam. iTunes'u yükle bilmem ne, iTunes at, iTunes'tan oraya at, oradan buraya at, buradan oraya at. Yani sürükle bırak yok bilmem ne. Ya yok ol yok. Hiç sevmiyorum, nefret ettim. Hemen ve tabii ki doğru yolu bulduk ve geldik Samsung'a. Şuraya. Görüyorsunuz abi iPhone. Tamam, iPhone kullananlar olabilir. Aa, bir şey fark ettim. iPhone kullananlar olabilir. Ben bir şey demiyorum. Tabii kullanabilirsiniz ama benim her zaman ilk tercihim şudur. Edge aldım görüyorsunuz. Bu Edge'in de gold rengini aldım. Şu an görüyorsunuzdur. Bir şey fark ettim az önce. İlk defa gördüm. Ekranı kapattığınız zaman yanlara doğru kapanıyor ekran. Bakın siz fark edecek misiniz bilmiyorum. Dur basayım bir. Gördünüz mü? Şöyle yanlara doğru kapandı. Çok hoş. Şimdi bu videoyu niçin çekiyorum? Öncelikle kutu açılımı falan değil biliyorsunuz ama size bir şey göstereyim. Hani alacaksanız. Bakın oval yani hatta şunu size açarak göstersem daha iyi ama tırnaklarımı yediğim için bunu açmam zor. Ama şuradan belki görebilirsiniz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. Ha bakın şuradan daha iyi görüyorsun şunu. Bakın. İlk defa böyle bir şey yapmış Samsung. Daha önce biliyorsunuz normal bir kulaklığı vardı ama ilk defa. Hatta ben bunu açayım ya bir dakika. Aynen ya, ben bunu niye açmıyorum? Bir dakika. İlk defa böyle bir şey yapmış. Ben Samsung'un daha önce kulaklarında hiç böyle bir şey görmemiştim. Bakın görüyorsunuz. Böyle bir yuvarlak bir kafa yapmış. Şurada bir mevzu. Hiç böyle bir kulaklığı olmamış daha önce. İlk defa böyle bir şey gördüm. Tabii ki tasarım ve değişiklik her zaman iyidir. İyi de yapmış bence. Şimdi sabahtan beri söyleyeceğim şeyleri söyleyemiyorum. Çünkü bir şeyler görüyorum ve aklıma başka şeyler geliyor. Şöyle bir şey aldım telefona yine. Nerede bu? Bakın. Şöyle bir şey aldım. Bu ön ekranı çizilmesin diye bir mevzu. Bunu birazdan telefona takacağım. Zaten az çok biliyorsunuzdur bu mevzuları. Bunu takmak ölüm. Yani bunu öl daha iyi. Bunu takana kadar işkence çekiyorsun. Çok uyuz bir mevzu. O yüzden hemen Oya geldiği zaman oyun üzerine atacağım. Oya sen yaparsın ya, sen cansın, cinsin falan filan bir şey söyleyerek onu kandırmaya çalışacağız.
Sabahtan beri videonun asıl amacı şu. Önemli bir bilgi vereceğim size. Ben çünkü Allah'tan öyle yapmadım. Telefonu alacağım zaman telefonda konuşuyorduk. Telefonu nasıl bir işte dedi ki kaç GB olsun, işte 16 mı 32 mi falan filan. Ben de dedim ki telefonda tabii ki şey olsun, 64 GB olsun dedim. Ama bu 32 GB yazıyor ya. 64 yok mu acaba? Ya 8 mi 16 mı 32 mi dediler galiba bana, yanlış hatırlamıyorsam. Bakın şurada görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da şurada 32 yazıyor, göremezsiniz. 32 GB'mış. Ben de şansa 32 olsun dedim. Şansa. Allah'tan demişim. İşte önemli olan mevzu bu. Ben bilmiyordum. Belki sizler biliyorsunuzdur ama ben bilmiyordum. Allah'tan demişim. Şimdi size bir şey göstereceğim ve anlayacaksınız ne demek istediğimi zaten. Sonra zaten üzerine konuşmaya bile gerek yok. Bunu gördüğünüz anda ha bu mu yani mevzu diyeceksiniz. Hazırsanız gösteriyorum. Şu anda hazırlıyorum. Bilenleriniz varsa ben dediğim gibi bilmiyordum. İşte. İşte mevzu bu. Bu nedir? Yıllarca iPhone'un sim kartını çıkartmak için bir mevzu vardı. Şöyle hatırlarsınız. Şurada bakın. Şuraya basıyordunuz. Böyle bir şey buraya takıyorsunuz şuraya şeye ve çıkıyordu. Ben şok oldum bunu gördüğüm zaman. Lan arkayı çıkarmaya çalışıyorum, çıkartamıyorum. Diyorum ki nasıl çıkmaz bunun arkası? İlk defa Samsung'da, diğer telefonum nerede? Diğer eski telefonum da şurada. İlk defa Samsung'da şu mevzu yok. Yani şu çıkarma mevzusu yok. Ve o yüzden de dediğim gibi iyi ki de 64 GB, 32 GB almışım telefonu. Çünkü ek sim kart ekleme şey, sim kart nereden çıktı? SD kart. Siz nasıl diyorsunuz Türkiye'de ona? SD. SD kart. Ekleme mevzusu yok. Ve yani diyorum ya, şansımı söylemişim. Yani buradaki bilgilendirme şu. Eğer teknoloji çok aranız yoksa ve Samsung genelde kullanıyorsunuz ve yine Samsung olmasını istiyorsanız telefonu alırken kesinlikle ve kesinlikle gigabyte'ına çok önem verin. Çünkü bunun için açılmadığını bilmiyordum ve ben eğer kötü alsaydım, çünkü artık değiştirme hakkım yoktu. Çok telefon değiştirdim ve telefoncu artık illallah dedi, artık yeter dedi, artık bak son dedi. Bir daha veremeyecektim ve düşük gigabyte'lik bir telefon almış olacaktım. Sizler buna dikkat edin demek istedim. Ve bu videonun amacı da buydu. Yani telefonla alakası fazla olmayan, benim gibi fazla telefonu anlamayan, ben fazla anlamam, kişilerin Samsung kullanmak istiyorlarsa eğer buna çok dikkat etmelerine gerektiğini göstermek adına böyle video çektim. Zaten aslında videonun amacı o da değildi. Videonun amacı şuydu. Sizi özlüyorum. Video da çekemiyorum falan. Diyorum ki ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Alsam şu ne bu kumandayı anlatsam manyak mı bu diyecekler. En iyisi dedim hiç olmadı. Elimde telefon var. Yeni bir telefon. Bunu anlatayım. <laughs> Kendi kendime. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Onun dışında başka bir söyleyeceğimiz bir şey var mı? Ha, onun dışında şöyle bir şey var.
Geçen gün bir tane mikrofon resmi paylaştım Facebook'ta, görmüşsünüzdür. Sarı lacivert. Zeki Müren'in altın mikrofonuna benziyor. O mikrofonu da beğenmedim. O da gitti. Arkadaş bana ne gelse hiçbirini beğenmiyorum. Hepsini gönderiyorum. Şimdi başka bir mikrofon aldım. İnşallah 2-3 güne gelecek. Ondan sonra videolarımız yine kaliteli olacak. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Artık çok konuştuğumu düşünüyorum. Yeter bu kadar. Kendinize iyi bakın gençler. Bay bay.